Notre Dame'ın Kamburu bildiğiniz gibi gerçekten köklü bir seri. Zaten bu filmle ilgili yaptığım önceki videoları izlerseniz aslında tam olarak ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bugün de aynı şekilde farklı bir konuyla karşınızdayım.
Harikalar Sarayı.
Sizce ne yapmalıyız efendim?
Ancak biliyorsunuz ki başlamadan önce benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Sadece birkaç saniyeni ayırıp kanala göz atabilir ya da bana sağlayabileceğin tek desteği, yani videoya bir beğeni veya yorum bırakabilirsin.
O günahsız yavrunun canını sakın almaya kalkma.
Suçum yok.
Quasimodo fiziksel varlıklarla doğmuş bir çingenenin oğluydu. Bu durum Yargıç Frollo gibi otoriter figürlerin Quasimodo'yu insan yerine koymamasına ve değersiz bir varlık olarak görmesine neden oldu. Hayatının büyük bir kısmını Notre Dame'ın kulelerinde toplumdan ve insani etkileşimlerden uzak bir şekilde geçiren Quasimodo, Çan Kulesi'nde bulunan ve hem benim hem de onun gerçek olduğunu düşündüğü üç gargoyle ile arkadaş olur. Ancak bu taş heykeller gerçekten de hayattalar mı? Yoksa tamamen Quasimodo'nun zihninin bir yansıması mı? Evet, filmi izlerken muhtemelen kafanızda bu soruyu sormuşsunuzdur. Yani en azından ben kırk kere sormuşumdur. Ki özellikle o final sahnesiyle birlikte.
Neyse, burada seninle de yaşayabilir.
Gargoyleler Quasimodo'nun ihtiyaç duyduğu ideal arkadaşlardır. Onun kendisine güvenini tazeler, insanların da onu sevebileceği konusunda cesaretlendirirler. Ve bildiğiniz gibi A Guy Like You şarkısıyla onu Cesurlar Bayramı'na katılmaya ve hayatı anın tadını çıkararak yaşamaya ikna ederler. Gargoyleler Quasimodo'ya başka hiç kimsenin inanmadığı kadar inanırlar. Çünkü onlar onun zihninin birer yansımasıdır. Quasimodo derin yalnızlığı içinde balkonundaki taş heykellerden arkadaşlar yarattı. Bu gargoyle arkadaşlarını yıllar boyunca zihninde geliştirdi ve her birine hayatında farklı bir destek sağlayacak bireysel kişilikler kazandırdı. Onlar Quasimodo'nun ideal arkadaşlarıydı. Yani bir nevi bir ekip veya güç kaynağı diyebilirim. Grubun en eğlenceli ve asi üyesi Hugo, kültür, eğlence, romantizm ve aksiyonun büyüsüne kapılmış bir karakter. Komik ve pervasız yapısıyla Quasimodo'nun karanlık anlarını aydınlatıyor. Victor ise denge ve sağduyu timsali. Quasimodo'yu maceralarında temkinli olmaya yönlendiren, çevresiyle uyumu korumaya amaçlayan barışçıl bir ses. Son olarak ise Lever gruptaki en bilge kişilik olarak öne çıkıyor. Hayata dair tasvirleriyle Quasimodo'nun yol göstericisi diyebilirim. Onun akılcı ve mantıklı bir rehberi. Fark ettiğiniz gibi her bir gargoyle farklı değerler ve bakış açılarına sahip olsa da hepsi Quasimodo'nun hayallerini gerçekleştirmesinde birleşiyor.
Birbirleriyle zaman zaman çatışsalar da asla Quasimodo ile ilgili bir konuda tartışmazlar. Çünkü onun yalnızlıkla başa çıkmak ve dünyayı anlamlandırmak için yarattığı varlıklar olarak görevlerini yerine getiriyorlar. Yine de Quasimodo zihninde yarattığı bu arkadaşlarının gerçek olmadığını bilir. Ancak onları kabullenmek gerçekten onun için zordu. Çünkü dediğim gibi onlar ihtiyaç duyduğu arkadaşları.
Evlat, sen kiminle konuşuyordun?
Şey, arkadaşlarımla.
Görüyorum. Peki arkadaşların etten kemikten mi?
Taş.
Taş hiç konuşuyor mu?
Hayır, konuşamaz.
Güzel, akıllı çocuk.
Quasimodo hayal ettiği taş heykellerin aslında gerçek olmayacağını bilecek kadar zekidir. Tabi burada Disney'in büyüsü devreye girmediği sürece. Ancak Yargıç Frollo'nun soğuk ve mantıklı yaklaşımını bir kenara bırakır ve tüm kalbiyle Gargoyle arkadaşlarının varlığına inanır. Eğer bu hayali dostlar olmasaydı Quasimodo duygusal yüklerini dışarı vuramaz, Frollo'nun baskıcı varlığına ve yalnızlık dolu yıllarına dayanarak akıl sağlığını koruyamazdı. Bunu zaten birçok filmde ana konu olarak gördük. Onlara hayatını borçlu olduğunu düşünmek yani pek de yanlış olmaz. Peki bu konuda gerçekten de emin miyiz? Yani filmin final sahnesini ve yaşanan olayları hatırlayalım. Gargoyleleri sık sık canlı olarak gördük. Evet, gargoylelerin Quasimodo'nun zihninin bir yansıması olduğunu anlamamız için çok büyük bir ipucu bulunmakta. Aslında çok da basit bir ipucu. Diğer hiçbir karakter onları fark edemiyor. Yani canlı bir halde görmüyor diyebiliriz. O zaman da e, bu heykeller askerlerle savaştı diyebilirsiniz. Yani böyle bir şey oluyorsa bu gargoylelerin gerçek olduğu anlamına gelmez mi? Aslında hayır. Quasimodo derin bir empati duygusuna sahiptir ve başkalarına zarar vermekten kaçınır. Ancak Yargıç Frollo'nun doyumsuz ve mantıksız bir kana susamışlığı onun kötü bir karakter olduğunu kabul etmesini sağlar. Askerler Esmeralda'yı ondan almaya geldiğinde heykellerin gardiyanlarla savaştığını görürüz. Ancak ya heykeller gerçekten orada değilse? İşte bu biraz daha durumu karıştırıyor diyebilirim. Quasimodo kendi yaptığı şiddetin arkadaşları tarafından gerçekleştirildiğine inanarak kendi vicdanını temiz tutar ve bu inancıyla kendini korur.
Ne? Yani bu yaratıkla mı yaşayacağım?
Quasimodo'nun gargoyleleri vicdanını koruma mekanizması olarak kullandığına dair en çarpıcı örneklerden biri Yargıç Frollo'nun Esmeralda'yı öldürmek üzere olduğu andır. Frollo, Esmeralda'nın hayatına son vermek üzere kulede dururken Bir gargoyle canlanır ve Frollo'yu alevlerin içine düşürerek şehri arındırır. Ancak bu Frollo'nun arzuladığı bir arınma şekli değildir. Quasimodo kimseyi öldürmek istemez ama Esmeralda'yı kurtarmak ya da Frollo'nun yaşamına son vermek arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Esmeralda'yı kurtarmayı tercih eder ve belki de Frollo'yu fiziksel bir darbeyle iter ya da duvara öyle güçlü yumruk attı ki Frollo dengesini kaybedip düştü. Ancak Quasimodo bu ölümden kendisinin sorumlu olduğunu kabul etmek yerine bir cehennem yaratığının ortaya çıkarak Frollo'yu yok ettiğini hayal etmeyi seçmiştir.
Çok çirkinsin ve çok ürkünsün.
Çok çirkinim, çok ürküncüm ben.
Kimse sana bakmaz asla bu halinle.
Quasimodo derin izolasyonu ve karamsar yaşam koşullarına kaçabilmek için gargoyle dostlarını yaratmıştır. Sorunlarını ve duygusal yüklerini dış dünyaya yansıtarak bir tür başa çıkma yöntemi geliştirmiştir. Notre Dame'daki diğer karakterlerin hiçbirinin bu gargoyleleri fark etmemesi onların fiziksel olarak var olmadığını açıkça gösteriyor. Ancak bu onların canlı olmadığı anlamına da pek gelmez. Quasimodo arkadaşlarına inanıyor ve onları kendi gerçeği olarak kabul ediyor. Bu yüzden Victor, Hugo ve Lever onun kalbinde her zaman en sadık ve destekleyici dostlar olarak kalacak. Peki siz bu teori hakkında neler düşünüyorsunuz? Filmde gördüğümüz gargoyleler gerçekten de canlı mı? Yoksa Quasimodo'nun bu arkadaşları kendi zihinsel sağlığı için mi yarattı? Tüm bunların cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. Böyle bir seriden bu kadar çok içerik çıkması zaten onun yeterince başarılı olduğunu gösteriyor. Eğer siz diğer videoları da izlemediyseniz muhtemelen üst kısma koymuşumdur. Direkt tıklayıp gidebilirsiniz. Ayrıca eğer buraya kadar geldiyseniz bu videoya bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.